3.07 sürümüyle birlikte mali yatırımlarda hisse senedi işleminin banka işlemine bağlanması sağlandı. Bunun için finans yönetimi hareketler altında bulunan banka fişlerine baktığımızda banka fiş satırında yer alan işlem türü alanına hisse senedi satış alış seçeneği eklenmiştir. İşlem türü alanında hisse senedi satış alış seçildiğinde banka fişinin F9 menüsünde yer alan mali yatırım bilgisi seçeneği aktif olmaktadır. Aktif olan seçeneğe tıkladığımızda açılan ekranda mali yatırım kodu, mali yatırım açıklaması ve adet bilgisi girilmektedir. Banka fişinin durumu taslaktan onaylıya geçirildiğinde mali yatırım bilgisi ekranında girilen adet mali yatırımlarda tanımlanmış hisse senedinin tanım kartı ekranına yansımaktadır. Finans yönetimi tanımlar altında bulunan mali yatırımlarda tanımlanmış hisse senedinin F9 menüsünde yer alan ilişkili kayıtlarda bulunan hareketler seçeneğine tıklandığında açılan ekranda banka hareketi yansımaktadır.